İstanbul Arnavutköy'de tekstil sektöründe faaliyet gösteren Cirit Tekstil firmasını getiriyoruz ekranlarınıza. Cirit Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Ali Cirit'i tanıyor ve firmanın çalışmalarını öğreniyoruz.
İsmim Ali Cirit. Ee, Cirit Tekstil de soy ismimden dolayı Cirit Tekstil olarak böyle bir kuruluş yaptık. Ee, otuz altı yaşındayım. Sinop Durağanlıyım. Ee, ilkokulumu memleketimde okudum. İlkokuldan sonra da e, tekstil sektörüne başladım bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Çıraklık dönemi, makinacılık dönemi, ustalık dönemi vesaire. Ee, iki bin on iki yılında Cirit Tekstil'i kurduk. O günden beri de hani fasonla başladık işimizi yapmaya. iki bin on üç yılının sonunda da ilk olarak İngiltere İtfaiyesi ile bir temasımız oldu. İngiltere İtfaiyesi'nin tişörtlerini üretmeye talip olduk. Burada da e, bizimle birlikte o işi yapmak isteyen birçok firmaya rağmen biz verdiğimiz fiyatlarla, yaptığımız örnek ürünlerle e, seçildik. O gün bugündür de İngiltere İtfaiyesi'nin ürünlerini üretiyoruz. Bunun yanında da kendimizi daha çok geliştirdik. Geliştirmeye de devam ediyoruz. Aynı zamanda işte, e, Avrupa ülkelerinde Almanya, Hollanda, Belçika, e, İngiltere gibi Yunanistan, bu ülkelere de hazır giyim yapıyoruz. Ağırlıkta erkek üst giyim yapıyoruz. Yanında da bayan markalarına, yani bayan ürünler de yapıyoruz aslında.
Ali Cirit, İngiltere İtfaiyesi, erkek üst giyim ve kadın hazır giyim alanlarında faaliyet gösteren Cirit Tekstil firmasının çalıştığı markaları dile getiriyor.
Şimdi Cirit Tekstil e, iki bin yirmi bir yılına kadar bütün üretimini kendi bünyesinde yapan bir işletmeydi. iki bin yirmi bir yılında pandeminin arkasından İstanbul'daki iş gücünün zayıflamasıyla beraber biz İstanbul dışında İstanbul'a yakın olan işte lojistik olarak e, hızlı lojistik sağlayabileceğimiz e, yakın bir bölge arayışı içerisine girdik. Bununla alakalı işte öncelikli rotamız Karadeniz bölgesiydi. İşte Bartın, Zonguldak, e, Sinop, buraları gezdik. E, kendimize çok uygun yerler bulamadık orada. Bazı yerlerde artık sistem oturmuş. E, bazı yerlerde nüfus az. Çünkü bizim işimiz daha çok nüfusun yoğun olduğu yerlerde olması gereken. Çünkü e, her bir ürün bir insan demek bizde. E, O yüzden Kastamonu'da bir yatırım yapmaya karar verdik. Orada şu anda bugünkü olduğu yerde iki yüz kişiyi istihdam edebilecek, çalıştırabilecek bir yerimiz var. Yaklaşık yüz on makine var içerisinde. Ee, yeni başladık, iki ay oldu. iki bin yirmi bir yılında böyle bir karar verdik. Ee, ve bugün baktığımızda aslında doğru bir karar verdiğimizi görüyorum. Çünkü her geçen gün İstanbul'daki iş gücü daha da zayıflıyor. Ee, bizim içeride şu anda yine üretimimiz devam ediyor İstanbul'da, merkezimizde. Ama burası daha çok butik. Burada şu anda e, eski kapasitemiz yok. Müşterilerimiz geldiğinde burada üretimi görmesi için e, belli bir ekibimiz var. Günümün çoğu zamanında üretimin içerisinde geçiriyorum. Ürün kalitesiyle, insanların işe bakış açısını e, daha da geliştirebilmek için, kaliteli insan, kaliteli iş üretebilmek için, kaliteli iş üretebilmek için. E, biz şirket olarak iplikten alıp, ipliği işte kumaş haline getirip, örüp, boyatıp, e, bütün proseslerini uygulayıp kesim masasında kesebilecek pozisyona kadar getirebiliyoruz kendimiz. Bu yeteneğimiz de var. Ee, şu anda Kastamonu'daki işletmemiz aslında başlangıçta evet iki yüz kişi çalışabilecek bir yer. Ama orayı yakın zamanda inşallah e, yaklaşık bir, bir buçuk yıl gibi bir süre içerisinde gerekli altyapıyı oluşturduktan sonra e, orada işte Kastamonu'nun içinde ya da Kastamonu'ya yakın bir yerde e, bir organize sanayide yaklaşık dört yüz beş yüz kişinin çalışabileceği bir yer haline getirmek istiyoruz. Ve onunla alakalı da şu anda iş ortaklarımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Büyük markalarla görüşüyoruz. Zara ile görüşüyoruz. Hatta orası Zara için belli bir denetime hazırlanıyor. Ee, lokal, lokal markalardan da var görüştüklerimiz. İşte Altın Yıldız e, markasıyla görüşüyoruz. Orada daha büyük üretim tesisi kurabilmek için. Ve bunun yanında da bizim zaten halihazırda çalıştığımız irili ufaklı Avrupa'da on dokuz tane müşterimiz var. Bunlarla da sürekli temas halindeyiz. Ve onlar da çok mutlu oldular bu yatırımdan. Destekliyorlar, teşvik de ediyorlar. Ee, onlar da gerekli desteği veriyorlar şu anda bize. İş desteklerini esirgemiyorlar sağ olsunlar. Tabii pazarımızı da daha da geliştirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken kendimizi de geliştiriyoruz bir taraftan. Hedeflerim arasında bir gün kendi markamı oluşturup yapmak, üretmek, onu satmak gibi hedeflerim var. Ama takdir edersiniz ki ayakta kalabilmenin yegane yollarından bir tanesi planlar yapıp onu doğru zamanlarda hayata geçirmek.
Evet.
Tabii ki bizim de şirket olarak belli politikalarımız var. Ee, Şu anki ikinci hedefimiz, mesela küçük bir şeyden bahsedeyim size. Çok yakın zamanda, belki bir, bir buçuk yıl içerisinde Kastamonu fa- fabrikamızı tamamen oturttuktan sonra Almanya'da bir ofis kurmayı düşünüyoruz. Cirit Tekstil olarak. Orada müşteriye direkt ulaşıp e, aradaki mümessil firmalarla değil de direkt müşteriye ürün satarak daha fazla ülkeye getiri getirmek, daha iyi kazanç elde etmek gibi bir hedefimiz var. Buradaki işi yaparken de aslında şu anda marka patent çalışmalarımız devam ediyor. Bir marka oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, yaklaşık birkaç aydır müracaatlarını yaptık. Kendimiz de bir marka oluşturuyoruz. Ee, bu markamızı da orada ofisimizi kurduktan sonra e, bir yerimizi sağlamlaştırdıktan sonra kendi markamızı da küçük küçük üretip orada pazarın içerisine risk almadan girmeye çalışacağız. Böyle bir hedefimiz var.